Bir an için gözlerini kapat. Konya'nın sessiz bir gecesinde ney sesi havayı doldururken semazenlerin beyaz tennureleri göğe doğru açılıyor. Her dönüşte ego yere bırakılıyor. Kalp devri daim içinde hafifliyor. Hayat neden bir sınav gibi bu kadar kasvetli olsun? Oysa belki de o en başından beri bir oyun, bir dans, bir musiki idi. Çocukken bunu biliyorduk. Oyuna tüm benliğimizle dalar, sonra annemiz çağırdığında rolü bırakıp sofraya koşardık. Bugünse pazar yerinde pazarlık yaparken, evde misafir ağırlarken, işte toplantıda konuşurken farklı maskeler takıyoruz. Sor bakalım, bu maskelerin arkasında kalan, sessizce izleyen kim? İçimizdeki seyirci, bütün deneyimlerin gelip geçtiği o geniş farkındalık, sahneyi kuran, ışığı açan, oyunu başlatan asıl oyuncu. Ve eğer hayat bir oyun ise onun nihai bir finish çizgisi yok. Tıpkı bir sema ayininde hedefin son nota değil, dönüşün kendisi olması gibi. Çayın dumanı yükselirken, sohbetin kıvamı tuttuğunda maksat bardağın bitmesi değil, anın tadı, eşliğin nefesi, muhabbetin akışıdır. Belki de mesele notaları tek tek mükemmel çalmak değil, makamın ruhuna teslim olup doğaçlamanın ince çizgisinde yürümektir. İşte bu yüzden bugünden itibaren ağırdan hafife, kasılmaktan akışa doğru bir adım atıyoruz. Oyunu hafif bir dokunuşla oynamayı hatırlıyoruz. Eleştiriyi kişisel almadan, sürprizleri düşman sanmadan, her durumu ilginç diyerek karşılayacak o genişliği birlikte çağırıyoruz. Çünkü bu şehirde, bu mahallede, bu sofrada herkes rolünü oynasa da özde aynı evin pencereleriyiz, manzaramız ayrı, evimiz bir. Şimdi derin bir nefes al. Müzik zaten başladı, sahne hazır, kalbin ritmi davul oldu. Sen yalnızca bir oyuncu değilsin. Oyunu seyreden, oyunu kuran ve oyunun kendisi olan bilinçsin. Hadi dönmeye başlayalım. Notalara değil, akışa kulak verelim. Hadi bugün maskelere bakalım. Hangi rolleri o kadar ciddiye aldık ki kendimizi rolün içinde kaybettik? Evde misafir ağırlar gibi kapımızı çalan her duruma ev sahibi rolüyle çıkıyoruz. Buna misafirperverlik deriz ama bu rolün ardında kim var? Pazarda pazarlık eden tüccar, ofiste toplantı yöneten müdür, ailede sözü dinlenen ağabey ya da abla. Günlük hayatta bu kostümleri birbiri ardına giyiyoruz.
Türk ailesinde hiyerarşi ve dayanışma iç içedir. Büyükler saygı görür, küçükler gözetilir, herkes kendi yerine göre konuşur ve susar. Dilimiz bile rollere işaret eder. Abi, abla, amca, teyze, hala, enişte, her hitap bir ilişkiler ağı ve beklentiler bütünü taşır. Çocukken oyuna tüm benliğimizle girer, çağrılınca rolü bırakır, bir kimlik krizine düşmeden başka oyuna geçerdik. Yetişkin olunca tiyatroda yöntem oyuncusu gibi oynadığımız karakteri biz sandık ve maske yüzümüze yapıştı. Oysa sahnenin ardında düşünceleri, duyguları, sesleri ve susuşları izleyen geniş bir farkındalık var. Asıl özne kostümü giyen değil, kostümü giyeni seyredendir. Bunu fark ettiğinde oyun bir hapishane olmaktan çıkar, rolünü beceriyle oynar fakat rolün hükmüne kapılmazsın. Evde evlat, işte yönetici, mahallede komşu, sofrada ev sahibi olabilirsin. Ama hiçbirinde özünü kaybetmek zorunda değilsin. Misafirperverlik, cömertliğin ve beraberliğin güzel bir ifadesidir. Ancak ev sahibi rolünü oynarken kalbinde yumuşak bir tutuşla maskenin ardındaki sessiz şahitliği hatırla. Aile, komşuluk ve topluluk bağları bu topraklarda hala güçlüdür. Rollerimizi onurlandırırken özümüzü unutmadığımızda birlik daha da derinleşir. Pratik bir davet. Bugün bir yakınını aradığında ya da misafire çay uzattığında için için sor. Bu anı kim görüyor, rolü kim oynuyor, kim sadece tanık oluyor? Cevabı kelimelerde değil, aradaki boşlukta bulacaksın. Çünkü boşluk tüm rollerin geldiği ve gittiği sahnedir. Maskeyi gerektiğinde tak, gerektiğinde çıkar. Rolünü sevgiyle oyna ama kendini rol sanma. İkinci perde böyle başlıyor. Kimliğin ağırlığını değil, farkındalığın hafifliğini taşıyarak. Haydi bugün oyunun nihai bir hedefi olmadığını konuşalım. Hayat bir finish çizgisi değil, icra edilen bir musiki gibi akıştır. Semada maksat son nota değildir. Dönüşün kendisi, dinleyişin derinliği ve o akışa teslimiyettir. Hayatı maraton sandığımızda çocukluğu atlayıp gençliğe, gençliği atlayıp kariyere, oradan da emekliliğe koştururuz. Sonra bir gün durur, nereye vardım, dan çok yolda neleri ıskaladım diye sorarız. Çay kültüründe maksat bardağın dibi değildir. Sohbetin kıvamı, eşliğin sıcaklığı ve anın tadıdır. Musiki ve makam da böyledir. Her perde ve her geçki yolculuğun bir parçasıdır, varış noktası değil. Makamın ruhu dinleyeni ana çağırır, saymak sayıyla olur, anlamak ise susuşla ve dikkatle. Bu yüzden sonuç yerine akış odaklı yaşamak huzuru artırır ve yaratıcılığı açar.
Bir konsere gidip program notlarını okuyarak sıradaki parçayı bekleyenler o anda çalan müziği kaçırır. Gündelik hayatta aynen böyledir. Bugün küçük bir pratik yap, bir bardak çayı yavaşça iç, kokusunu duy, sıcaklığını hisset ve yudumların arasındaki sessizliği dinle. Telefonu masaya bırak, gözlerini muhatabına ver. Unutma, sohbet bu topraklarda sadece söz değil, beraberce var olmanın en eski ritüellerinden biridir. Her gün 5 dakika herhangi bir sonuç üretmek için değil, yalnızca dinlemek için dur. Kendini, nefesini ve odanın sesini dinle. Göreceksin, oyunun neşesi hedefe varınca değil, oynarken beliriyor. Ve oyun tıpkı semada olduğu gibi seni adım adım merkeze, dingin bir dönüşe çağırıyor. Hedef koşusunun yerine dönüşün ritmine uyduğunda başarı da anlam da peşinden gelir. Fakat sen onlara bağlı kalmazsın. Bugün başla, hayatın müziğini dinle ve adımlarını hafifleterek oyuna geri dön. Bugün şimdiyi konuşuyoruz. Hayat sadece bu anda gerçekleşir, ne dün ne de yarın. Tasavvufta bu farkındalık zikirle beslenir. İsimlerin tekrarı kadar kalbin hazır oluşudur. Bir nefes al, içeri giren havayı izle. Zikir nefesle başlar ve kalpte derinleşir. Bir sema ayininde olduğu gibi maksat bir yere varmak değil, dönüşün kendisidir. Gündelik hayatta bunun en sade ritüeli çaydır. Maksat bardağın bitmesi değil, sohbetin akmasıdır. Çaysız sohbet, aysız gökyüzü gibidir, der halk. Çünkü çay topluluğu kurar, kalpleri yanına alır. Kahvede ya da evde telefonları bir kenara bırakıp birbirimizin gözlerine bakmak kadim bir edeptir. Program notlarını okuyup sıradaki parçayı bekleyen dinleyici gibi anda olmayan kişi müziği kaçırır. Makam dinleyeni ana çağırır, her perde, her geçki varıştan çok yolculuktur. Bu yüzden sonuç peşinde koşmak yerine akışa kulak veren kalp daha huzurlu ve yaratıcıdır. Bugün küçük bir pratik yapalım. Bir bardak çayı yavaşça iç, kokusunu duy, camın sıcaklığını avucunda hisset. Yudumlar arasında birkaç kalp atımı kadar sus ve odadaki sesleri dinle. Sohbet sırasında sözünü kesme, karşıdakinin nefesini izle. Sohbet cemiyeti diri tutan görünmez bir bağdır. Zikir için 3 dakika ayır. Dilinde başlayan tekrarın yavaşça kalbine inişini fark et. İsimler kadar niyet de zikirdir. Öz amaç kalbi şimdiye yerleştirmektir.
Gün içinde beklerken, yürürken, hatta sıradayken sessizce hatırla. Bu an oyunun oynandığı tek zamandır. Çünkü hayat bir maraton değil, tıpkı semada olduğu gibi ritme teslim olmuş bir dönüş. Anda kaldığında eleştiriler daha hafif gelir, sürprizler düşman değil misafir olur. Ve göreceksin, şimdiye yerleşen kalp oyunu hafif bir dokunuşla oynamayı kendiliğinden hatırlar. Bugün oyunun aslında hep lehimize ayarlı olduğunu konuşalım. Çünkü sonuçtan önce niyete, gayretten sonra tevekküle çağrılıyoruz. Tevekkül, sebeplere sarıldıktan sonra kalben Allah'a dayanıp güvenmek, sonucu ondan beklemektir. Ne tembellik ne de kaderciliktir. Kelimenin kökü vekalettir. İnsan gücünü kullandıktan sonra vekil olarak Allah'ı bilir ve içini genişletir. Sufiler der ki, tevekkül kazaya rızadır. Kaderin tecellilerini gönül hoşluğuyla karşılamaktır. Bu hal, pazarda emeğini koyan esnafın akşam dükkanı kapattığında içini Allah'a bırakması gibidir. Halkın dilindeki her şeyde bir hayır vardır sözü, akışa güvenmenin günlük hayattaki ifadesidir. Bu söz, başa geleni pasifçe kabullenmek değil, elinden geleni yapıp gerisini hayra yormaktır. Çoğu kez geriye dönüp baktığımızda gecikmelerin rehberlik, kayıpların ferahlık kapısı olduğunu fark ederiz. Vahdet-i vücud öğretisi hakiki varlığın birliğini hatırlatır. Özünde ayrılık yoktur, görünen çoğulluk ise dalga dalga tecellidir. Bu bakışla hayatın taşları bile ayağımıza takılmak için değil, uyanıklığımızı artırmak için vardır. Bir hikmet mektebi olarak Nasreddin Hoca fıkraları ters köşeden gerçeği gösterir, kazan doğurdu da olduğu gibi aklın kör noktalarını güldürerek açar. Hocadan düşeceksin diyen köylünün uyarısını duymayan hoca yere düşünce uyarının anlamını tecrübeyle idrak eder. Hayatta da böyledir. Ders bazen önce düşer, sonra zihin toplar. Tevekkül, tedbiri bırakmak değil. Tedbiri kuşanıp kalbi sıkmamak, neticeye yapışmamaktır. İş başvurusunda tüm hazırlığını yaparsın, dosyan tertipli, niyetin sahih olur, sonra içinden hayrın hangisi ise o olsun diye bırakmayı öğrenirsin. Rızık için çalışmak ibadettir. Tevekkül, emek verip gönlü ferah tutmaktır. Evde misafir ağırlarken de böyledir. Sofrayı kurar, eksik kalanı kısmet diye karşılar, muhabbeti baş köşeye koyarsın.
Birlik nazarı eleştiriyi kişisel almamayı kolaylaştırır. Karşındaki seni incitmek için değil, oyunda başka bir rolü denemek için oradadır. Bu sayede sürprizler düşman olmaktan çıkar. Bu da oyunun bir hamlesi, bakalım ne öğretiyor diye yaklaşabilirsin. Pratik 1. Bugün üzerine gelen bir aksilikte 3 adım at. Sebeplere sarıl, nefesini derinleştir, içinden hayrın olanda buluşalım de. Pratik 2. Yatmadan önce gününü yokla, çabanı takdir et, sonucu teslim et, kalbinden yükü indir. Pratik 3. Bir fıkrayı hatırla ve gül. Mizah, kalbin kaslarını gevşetir, tevekkülün kapısını aralar. Unutma, oyunda kaybetmek ancak ders almamaktır. Dersi aldığında her hamle tecrübeye dönüşür. Ve tecrübe seni akışın ritmine yaklaştırır, orada emekle tevekkül aynı elde buluşur. İşte bu yüzden oyun düşündüğünden daha adildir. Gönlün genişledikçe hamlelerin hafifler ve isabetin artar. Bugün hafif dokunuşu konuşalım. Akışla birlikte hareket eden, zorlamadan isabet bulan o ince sanatı çağırıyoruz. Hafif dokunuş eylemsizlik değildir. Zamanında adım atmayı, yerinde beklemeyi ve neticeye yapışmamayı öğretir. Sufi geleneğinde bu hal, kalbin hazır oluşu ve bilinçli bir gevşeme ile beslenir. Zikir, nefes ve dikkat aynı çizgide buluşur. Su gibi ol derler. Kaya ile kavga etmez, etrafından akarak yolu çoğaltır ve zamanla en sert taşı bile inceltir. Günlük hayatta bunun dili sadedir. Çay arasında yavaşlamak, sohbeti aceleden kurtarmak ve ana kulak vermektir. Çay bardakta bitmek için değil, kalpler arasında köprü kurmak için vardır. Maksat eşliktir, hız değil. Sohbette göz temasını korumak, söze değil nefese kulak vermek, beraberliğin ritmini yakalamaktır. Hafif dokunuş yerinde eylemdir. Ne erken zorlar ne geç kalır, tartıda denk düşer. İş hayatında bu, hazırlığını yapıp toplantıda mevcudiyetini hissettirmek. Sözü gerektiğinde kısaltmak, gerektiğinde derinleştirmek demektir. Evde bu, bir çocuğun duygusuna doğrudan temas etmek. Önce nefes, sonra kelime, en son öğütle yaklaşmaktır. Nefes al, 4 sayıda dol, 4 sayıda kal, 6 sayıda ver ve 2 sayıda bekle. Kalp ritmini yumuşat, zihnin düğümünü çöz. Bu basit ritim, zikrin kapısını aralar. İsimlerin tekrarında değil, farkındalığın dirilmesinde asıl tesir açığa çıkar. Trafikte sıkıştığında direksiyonu değil, omuzlarını gevşet. İlk adım bedenin yumuşaması, ikinci adım zihnin esnemesidir.
Bazen en doğru hamle bir kelime eksik söylemek. Bazen de meseleyi bir gece uykuya emanet etmektir. Unutma, akışın yanında durmak aceleciliği azaltır. İsabet çoğu kez hızdan değil, uyumdan doğar. Semadaki dönüşte olduğu gibi maksat finiş değil ritimdir. Ritme uyduğunda adımlar kendiliğinden yerini bulur. Çay kültürü bu uyumu destekler, kısa bir yudum bile dikkati tazeler, kalbi şimdiye geri çağırır. Topluluk adabında da hafiflik kıymetlidir. Yüksek sesi kısmak, söz sırasını gözetmek ve nezaketi öncelemek akışa hizmet eder. Bugün küçük bir pratik seç. 3 kez gün içinde 2 dakikalık nefes ve sessizlik molası, bastırma, düzeltme, zorlama niyetlerini fark edip yumuşat. Bir sonraki hamleni biraz daha az güçle ama biraz daha çok dikkatle dene. Göreceksin, oyunda isabet artarken yorgunluk azalacak. Bugün birden çok rolü tek bir kalpte nasıl taşıyacağımızı konuşalım. Evde evlat, işte yönetici, arkadaş meclisinde sırdaş olsak da merkezimizi kaybetmeden akabilmek mümkündür. Türk ailesinde hiyerarşi, dayanışma ve karşılıklı sorumluluk iç içe geçer. Roller değişirken özün sabit kalması huzuru çoğaltır. Gerçek otantiklik hiç değişmemek değil, her bağlama uygun ve yerinde olmak, özle rolü karıştırmamaktır. Evde evlat ve ebeveyn, işte çalışan ve yönetici, mahallede komşu, aynı kalp farklı sahnelerde farklı konuşur fakat tanıklığını hep korur. Kültürümüzde büyüklerin sözü kıymetlidir. Saygı ile kendini ifade etmenin dengesi aile bağlarını güçlendirir. Kadınlar için kız evlat, kardeş, eş, anne ve meslek sahibi olma rolleri bir arada akarken merkeze dönmek tükenmişliği azaltır. Erkekler için oğul, abi, baba, çalışan ve dost rolleri birbirini kovalarken öz ile rol arasına küçük bir mesafe koymak ferahlık verir. Unutma. Yöntem oyuncusu gibi rolü benlik sanmak oyunu ağırlaştırır, seyreden bilince dönmekse adımları hafifletir. Hitaplarımız bile rollerin haritasını taşır. Abi, abla, amca, teyze, hala. Her kelime bir ilişki ağı ve beklentiler toplamıdır. Mahalle kültürü, misafirperverlik ve imece ortak sahneyi kurar. Bu sahnede uygunluk, nezaket ve ölçü altın kıymetindedir. Pratik 1. Eve girerken kapıda bir nefes molası ver. İçerideki rolüm ne diye sor ve omuzlarını gevşet, sonra selam ver. Pratik 2.
İşe başlamadan önce masanda 2 dakikalık sessizlik. Şimdi hangi rol benden söz istiyor diye niyet tut. Pratik 3. Gün sonunda 3 cümlelik bir muhasebe yaz. Bugün hangi rollerde merkezde kaldın, hangilerinde sürüklendin? Sahici sınır, saygısızlık değildir. Hayır demek mümkün, üslubu korumak şarttır ve bu aile düzeniyle çelişmek zorunda değildir. Akış, aynı kişide hem yumuşaklığı hem de kararlılığı ister. Yerinde sertlik adalettir, yerinde yumuşaklık merhamettir. Kendini dünün aynısı olmaya mecbur etme. Bugün daha uygun bir söz ya da daha derin bir sükût gerekebilir. Maskeyi gerektiğinde takıp çıkarabilen, özünü unutmayan oyuncu, oyunu daha beceriyle ve daha az yükle oynar. Bir aile sofrasında evlat, toplantı odasında yönetici, komşu kapısında destek olabilirsin. Ama her yerde aynı özgözle görmeyi hatırla. Böylece roller çatışmaz, sıraya girer. Oyunda düzen kurulur ve kalbin ritmi bütün sahnelere aynı dinginliği taşır. Ve nihayet öz ile rol arasındaki o ince mesafe hem sana hem çevrene nefes alanı açar. Birlik duygusu derinleşir, oyun zarafet kazanır. Acı ile ızdırabı ayırmayı konuşalım. Acı doğaldır, ızdırap ise acıya eklenen hikaye ve direniştir. Parmağını çarptığında sızlar, sevdiğini kaybettiğinde yüreğin yanar. Bunlar insan olmanın parçasıdır ve gelir geçer. Izdırap dediğimiz şey, bu olmamalıydı diyen zihinle başlar, gerçeğe itiraz anla savaştır. Gökyüzü yağmura direnir mi? Güneşe tutunur mu? Yağar ve açar, geçer gider. İçsel havalarımız da böyledir. Tasavvufta sabır, anda kalmanın ve kalbi yumuşatmanın adıdır. Pratik, zihnin yükünü hafifletir ve kalbi şimdiye yerleştirir. Rıza ve tevekkül, sebeplere sarılıp sonucu geniş bir kalbe emanet etmektir. Bu hal ızdırabın fazladan katmanını çözer. Basit bir egzersizle başlayalım. Duyguyu adlandır. Hüzün, öfke, korku, ad koymak dalgayı küçültür. Sonra nefese dön. 4 sayıda al, 4'te bekle, 6'da ver. Bedenin ritmi zihin gürültüsünü inceltir. Ağrının yerini tarif et. Göğüs ortası, sıcak, sıkışık. Ardından kendine kısık bir sesle geçici de. Bu neden bana oldu? Yerine benden ne istiyor, nasıl büyümemi çağırıyor diye sor. Soru değişince sahne değişir. Başından ayağına kısa bir beden taraması yap. Omuz, göğüs, karın, kalça, gerginlikleri fark edip bir nefes kadar bırak.
Topluluk içinde ızdırabı hafifletecek en eski ilke sohbettir. Sözün ve eşliğin ritmi yükü paylaştırır. Bir araya gelip sessizliği de paylaşınca acı tek kişilik bir odadan çıkar, ortak alanda yumuşar. Unutma, acı kalır, ızdırap eşittir acı artı direnç. Direnci azalttıkça ızdırap da çözülür. Bu ayrım acıyı inkar etmek değildir. Tam tersine onu açık kalple karşılamak ve gereğini yapmak için alan açar. Zihnin her şeye hüküm vermek zorunda değildir. Her deneyimi iyi kötü diye etiketlemek yorar. Bazen ne ilginç demek yeter. Zihnin pençesi gevşer, kalp tekrar duymaya başlar. Sürprizlere bir nebze hevesle yaklaş. Oyun böylece düşmandan maceraya dönüşür. Hata diye bildiklerin beklediğini vermeyen denemelerdir. Ders alındığında hepsi tecrübeye çevrilir. Yürümeyi öğrenen çocuk gibi. Düşmek kalkmayı öğretir. Adımlar dengeyi böyle bulur. Mini protokol, dur pause, adlandır name, sor ask. Ne öğretiyor? 3 adım, 3 nefes, 3 saniye. Derinleşmek istersen kısa bir zikirle nefesi eşleştir. Ritim kalbi merkezine toplar. Hava nasıl değişiyorsa haller de değişir. Hiçbir duygu misafirlikten uzun kalamaz. Acı gelir, kapını çalar, ağırlık yapan kapının ardında kurduğun hikayedir. Hikayeyi hafiflettiğinde oyunun dansına geri dönersin. Yük azalır, adımlar isabet bulur. Bugün bunu prova edelim. Bir dalga yükseldiğinde nefes al, ad koy, ne öğretiyor de ve geçişe izin ver. Bir oyunda gerçek kazanç, başkasının kaybından değil, beraber iyi oynamaktan doğar. Mahalle ve cemaat kültürü birlikte oynamanın sahnesini kurar. Burada ölçü, nezaket ve uygunluktur. Sohbet, toplu bilincin eski ritüelidir. Söz kadar eşlik de şifa taşır. Misafirperverlik, mutluluğu çoğaltmanın en sade yoludur. Bir bardak çayla kurulan köprü bazen uzun bir yolculuğu kısaltır. Musiki, topluluğun nabzını eşitler. Makam içinde herkes birbirini duyar, tek ses değil, çok sesli bir uyum doğar. Semaya bak. Dönenler birbirinin ayak izine basmaz, ritimde buluşur, yarış değil uyum esastır. Kıskançlık oyunun alanını daraltır, ilham ise başkasının başarısını kendi cesaretine dönüştürür. Gerçekten mutlu olan başkasının sevincini eksiltmez. Huzurunu bulan çevresine kavga değil, sükun taşır. Eleştiri geldiğinde evren eleştirmen rolünde de. Ne öğrettiğine kulak ver ve kişiselleştirmeden özü al.
Toplulukta düzen, söz sırasını gözetmek ve üslubu korumakla başlar. Adabın kendisi birlikte oyundur. Birlik duygusu, benliği silmek değil, beni biz içinde yerli yerine koymaktır. Kendi rolünü iyi oynadığında yanındaki de rolünü daha iyi hatırlar. Uyum böyle böyle derinleşir. Küçük bir uygulama. 3 kişiyle haftalık bir sohbet saati belirle. Telefonları bir kenara bırakıp sadece dinlemeye niyet edin. Bir başka uygulama. Her gün birine küçük bir iyilik yap ve adını anma. İyilik zinciri görünmeden büyütür. Çay ikramını ritüele çevir. Önce göz, sonra koku, sonra yudum. Eşliğin ritmi konuşmadan önce kalpleri hizalar. Farklı fikirler çatışma değil. Birlikte daha iyi bir hamle bulmak için imkandır. Kolektif akıl tek zekadan daha geniş görür. Birinin açığını diğeri tamamlar, oyunda isabet artar. Aile, iş ve mahalle üçgeninde köprü olmak, taraf tutmak değil, akışı berraklaştırmaktır. Herkes aynı değil ama aynı sahnedeyiz. Manzaralarımız ayrı, evimiz bir. Ve unutma, birlikte oynadıkça oyun güzelleşir, paylaşılan sevinç büyür, yükler hafifler. Perde hiçbir zaman tamamen kapanmaz, yalnızca sahne değişir, kostüm değişir, isimler değişir ama oyunun nefesi sürer. Ölüm son değil, elbiseyi değiştirip başka bir hikayeye girmek gibidir, öz aynı kalır. Korkunun dar kapısından geçince geniş bir avluya varırsın. Orada roller değil, farkındalık konuşur. Ne bıraktıysan hafiflersin, neye tutunduysan onunla ağırlaşırsın. Yol, bırakmanın terbiyesidir. Semada dönüş nasıl merkeze çağırıyorsa, hayat da seni kalbinin sessiz ortasına çağırır. Ritmi duyduğunda adımlar kendiliğinden yerini bulur. Çayın dumanı yükselir, sohbetin kelamı durulur. Maksat bardağın dibi değil, eşliğin sıcaklığıdır. Kendine şu sözü fısılda: Rolümü özenle oynarım fakat ben rol değilim. Eleştiri geldiğinde ne öğretiyor de, övgü geldiğinde neyi güçlendiriyor de, her iki halde de merkezde kal. Başarısızlık dediğin beklediğini vermeyen bir denemedir. Dersi aldığında hepsi tecrübeye dönüşür. Gücün zorlamakta değil, uyumda, dikkat ve zarafette kök salar. Birlik herkesin aynı olması değildir. Aynı evde farklı pencerelerden bakabilmektir. Kıskançlığın dili beni daraltır. Hayranlığın dili bizi genişletir. Seçtiğin dil oynadığın oyunu belirler. Kısa bir yemin olsun. Az zorlayacağım, çok dikkat edeceğim. Az konuşacağım, çok dinleyeceğim. Az tutunacağım, çok bırakacağım.
Günün bir yerinde üç nefeslik bir duruş ver. Kalbin ritmini duy, omuzlarını indir, bakışlarını yumuşat. Birine iyilik yap ve adını anma. İyilik görünmeden büyür, oyun görünmez yerden güzelleşir. Unuttuğunda tekrar hatırla, hatırladığında şükret, şükrettiğinde akış genişler. Gel, gel, ne olursan ol yine gel. Çünkü bu oyun dışarıda kimseyi bırakmak için değil, herkesi çağırmak için vardır. Sen yalnızca bir oyuncu değilsin. Oyunu kuran, seyreden ve oyunun kendisini bilen bilincin ta kendisisin. Şimdi sahne hazır, müzik duyulur, kalbin ritmi tamam. Ağır yükü kapıda bırak ve hafif bir dokunuşla adım at. Oyun bitmez, sadece form değiştirir. Hadi, zarafetle dönmeye devam edelim.